Hepinize yeni bir günden selam olsun. Sesimin kusuruna bakmayın. Yeni kalktım. Yani bir yarım saat oldu. Saatlerimiz şu an 9'u çeyrek geçiyor. İlk randevum 10'a çeyrek kala. Sonra 10.30, sonra 11'i çeyrek geçe. Hadi gidelim. Evet geldim, arabayı park ettim. Sizler nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Şimdi ablamın işi var da ben kendim halledeceğim. Girişleri falan. Barış'a dedim senin gelmene gerek yok. Çünkü burada gelince boşuna yani bir şey de yapmıyor. Yazık, boşa yoruluyor. Dedim sen evde kal. Benim sesimden uyandı tabii. Öyle bakalım arkadaşlar, hadi. Geç olsun güç olmasın. Barış hala bugün denize gideriz hayaliyle ama öğleden sonra biraz zor gibi. Çünkü ben hastaneye geldiğim gün o gün iptal oluyorum. Neyse bakalım. Ablamın yanına çıkayım da bu ara vallahi buralara çok geldim ya, bir bıkkınlık geldi ama Allah yine başka türlü dert vermesin.
Evet, 4 tüp kan saat 12'ye geliyor. Bakalım ne zaman çıkar. Yani 3 gibi 4 gibi anca çıkar herhalde. Buralar boş ama bugün böyle çok aksi gitti ya. Endokrin çok tintindi bugün de. Neyse bakalım. Şimdi bir kişi kaldı. Ben gireceğim.
Şimdilik çıktık. Öğleden sonra büyük bir ihtimalle ben geleceğim yine. Dediğim gibi ablam yoğun. Artık bakalım. Hem nöroloji hem endokrin kan istedi. Nöroloji neden istedi? Kullandığım ilacın dozunu arttıracak. Baş ağrısı için kullanıyorum ya, fayda etmiyor artık dedim. O yüzden de benim karaciğerime ve böbreklerime bakılması lazımmış. Neyse bakalım, şimdi eşim çay suyunu koydu. Simit alacağım Berrak'tan. Haydi gidelim. Evet, kahvaltımızı yaptık. Şimdi bulaşık makinesini boşaltacağım. Sağ olsun eşim güzel sofrayı kurmuştu. Ben de gelirken simit aldım. Normalde plastik atmıyorum ama bunun şu arkaları kötü olmuştu. Mis gibi olmuş. Öyle arkadaşlar, şimdi bunları boşaltalım. Ablamdan haber bekliyorum. Ona göre herhalde bir saat sonra giderim hastaneye. Sonuç almaya. Öyle bakalım. Üstüne. Ah, kapatmışım. <laughs> Şöyle fincanlarımız büyük. Burada dolduralım. Kahve keyfini yapayım. Ondan sonra ablamdan haber bekliyorum. Bakalım. Su uyarısı vermiş. İnşallah yeteri kadar almıştır bakalım. Bak fazla yaptım. Niye ben bunu 3 tane? Neyse. Epeydir bu fincanlarla yapmıyordum ya. Neyse, bize afiyet olsun arkadaşlar.
Kahvemizi içtik hastaneye gidene kadar. Çünkü ablam bana sonuçlar çıktı diyecek, öyle gideceğim. Kanı geç verdim ya. Hemen ne yapıyorum sizce? Barış Bey'in en sevdiği etimek tatlısı yapayım dedim. Çaydanlığım da ciflenecek. Onu şöyle alalım. Şurada dursun. Etimekleri böyle dizdim. Bunlar biraz havada kaldı ama ıslanınca oturacaktır. Evet, şimdi şurada bir iki tane şey vardı erimeyen de. Onların erimesini bekliyorum. Bir bardak şekeri erittim. 1,5 su bardağına yakın su ekledim. Kaynar su, normal tarif 2 su bardağı ama benim eşim böyle çok ıslak sevmiyor etimekleri. Bakayım. Aynen, tamamdır. Ay, çok ses yaptım. Şöyle alıyoruz ve güzel bir şekilde Bismillahirrahmanirrahim ıslatıyoruz arkadaşlar. Hemen kremayı da yapayım da dedim bari gidene kadar. Gelinceye kadar soğur. Krem şantisini ekler. Şey yaparım. Akşama kadar soğutmaya çalışırım. Çaya kadar. Bir de ben gelirken kurabiye aldım. Berra uğradım ya, canım istedi. Neyse, tek elle zor oluyor. Hepsini dökeyim. Etimekler burada küçük küçük de koydum, yanlar boş kalmasın diye. Hemen kremamı göstereyim. Çok güzel oldu bu şekilde. Ne var kısaca söyleyeyim. Çünkü her zaman yaptığım bir tarif. Özet geçeyim. Yarım paket tereyağı var. Biraz yarım paketten az koydum bu sefer. 1 su bardağı un var. 1 su bardağı şekerimiz var. Vanilya var. 4 su bardağı sütümüz var. Şimdi bunu güzel ilk unu kavurdum tereyağıyla. Unun kokusu çıktı. Şekeri, sütü ekledim. Kapattıktan sonra vanilya ekledim. Görüyorsunuz. Şimdi iyice soğusun. Hemen ne yapacağım? Şöyle çay bardağıyla krem şantiyi açacağım. Soğuyunca bununla karıştıracağım. Blender'dan geçireceğim, mikserden ve etimeklerle buluşturacağım. Ben krem şantiyi hani böyle üstü ayrı sürmüyorum. Biliyorsunuz zaten uzun zamandır takip edenler. Barış bu şekilde seviyor. Şimdi gidene kadar böyle karıştırayım. Ama krema çok güzel olmuş yalnız.
Evet, biz şimdi çıktık. Normal şartlarda biliyorsunuz hastaneye gidecektim. Ablam aradı. Ay burası da. 4.30'da çıkacakmış, 5'e doğru. 2 tahlilim. O yüzden sen gelme, ben göstereceğim dedi. Bazı tahlillerim de çıkmış. Onlar da iyi olan da var. Biraz yüksek olanlar da var. Neyse, akşam belli olacak yani. Şimdi Barış'la beraber Kozlu'ya şöyle yürüme inelim dedik. Arabayla inmeyeceğiz. Bu akşam belki koltuklarımıza bakmaya gelecekler.
Büyük bir Bellona var Kozlu'da. Daha doğrusu ben biliyordum ama Barış söyledi. Bir de oraya bakalım dedi. Tekrardan Ereğli'ye gider miyiz biz Barış? Koltuk için. Mesela orada Baydanlar mıydı? İlk baktığım o koltukları da beğenmiştim. Burada Yüksel Mobilya'da da beğendiğim oldu. Ama işte karar vermek de zor. Bunları da hani daha elden çıkaramadık ya. Neyse bakalım. Hava güzelken yürüyelim dedik. Allah'ım şuradan geçtik. Burayı görmedik. İstikbal'e bakacağız. Otobüs geçsin de. Şu araba var ya Barış, hatırladın mı?
Hayalimizin arabası.
Bunun grisi ve Bilecik'teyken hayalimizin arabasıydı. Ey kurban olduğum Allah. Aldık ama. Hatta benim üzerimeydi. İstikbal'e geldik. Bakalım burada modellere. Böyle de şeyden bakacağım, katalogdan.
Yani bizim koltuk takımımız iyi de modelini değiştirelim diye.
Aynen. Bak o yatak 1,5'luk, gördün mü?
Hatta şey diyorlar. Merkeze gidiyorduk.
Bu yatak da güzelmiş.
İlk ben size şey alayım.
Şöyle gözleme aldık. Sahilde soğuk bir şeyler içeceğiz de Migros'a geldik. Gelmişken de bakayım dedim de. Öyle çok bir şey yok sanki. Önceden böyle aktüellerinde güzel şeyler oluyordu. Boyun için galiba. Aa ne güzel ama. Ortopedik yastık. Bu arada size demedim galiba arkadaşlar. Bende çok ufak bir fıtık varmış. Daha raporum çıkmadı ama. Ama o fıtık yapmazmış böyle. Hani bu kadar ağrıyı. Hoca öyle demiş de haftaya netleşecek. He, olur. Alalım. Yarene. Seviyor. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Bu neymiş? Bizim şeyden herhalde, aynen. Ocak Tost Papilla markası. Makyaj ledleri. Yağlıklar. Bakın böyle tokalar var. Aman toka diyorum. Küpeler.
Acaba mısın?
Yo, bakıyorum sadece. Ne kadar yazıyor? Bujiteri 39,95. Tokalarda 19,95 yazıyor. Eşim içecek alırken ben de bakınıyorum. Bu güzel havada ne yapılır? Sahile gelinir. İçeceklerimizi aldık. Bankta oturacağız şimdi. İyi yürüyüş yaptık ama değil mi?
Evet.
Giderken eczaneye uğrayacağım.
Akşamki yürüyüş iptal olmadı, onu söyleyeyim.
Aa Barış yürüyemem. Ama Barış şimdi bak yürümeye indik.
Ama Yeşim sen her akşam.
Ama Barış yoruluyorum ben. <laughs> Bu anlamıyor beni. İstiyor ki her an yürüyelim. Ama bilmiyor ki karısında o enerji yok. Ya şöyle yürümeyi seviyorum ama şimdi sabah gittim ben hastaneden geldim ya, böyle acayip sanki dersiniz dünyanın işini yaptım. Böyle hastane ortamı insanı hasta yapıyor. Ama açılırsam yürürüz. Akşam yemekten sonra kendimi iyi hissedersem. Tamam mı? <laughs> Barış'a kalsa var ya 7/24 yürür. Acayip. Neyse bakalım güzel bir yer bulalım şöyle gölge. Şeyler kalkmış bak, çadırlar. Aa bayağı şey var ha gemi. Belki de orada da balık satıyorlardır Barış. Nereye? Yere.
Aa, bayağı değil mi?
Yer tabii, orada oturma yeri yok ki Barış. Banka oturalım. Orada ne işimiz var? Yok ben oturmam oraya. <laughs> Barış burayı iyi mi? Telefonla konuşuyor da. Ay neyse.
Görüşürüz. Sağ olasın.
Şunu sereriz şöyle.
Selam söyle. Görüşürüz.
Peçete koymuşlardı. Çok yürümeyelim dedik. Evet. Burada gözlememiz. Aa iyi, ıslak mendil de koymuşlar. Ve tabii ki çocukluğumuzun içecekleri. <laughs> Bize afiyet olsun arkadaşlar. Şuraya şey serelim de. Peçete.
Ben sana.
Bakar mısınız şunun güzelliğine? Vereyim anahtarı, bak nasıl açıyor.
Ya çıkar anahtarı ver, anahtarı ver.
Ha, Barış acayip kolay açıyor.
Zarar vermeyelim. Buraya zarar vermeyelim.
Zarar olmaz ki onunla.
Olsun.
Bakın göstereyim size. Bu arada şeyi serdik. Neydi? Gözleme yiyeceğiz ya. Poşeti serdik. Al bakalım göster.
Olsun. Bir şey yok mu?
Ben hayatta açamam. Dur.
Hı.
Nasıl açtı ya?
Soda gibi patlamaz mı?
Evet. <laughs> Soda tak.
Korkutuyor mesela.
<laughs> Aynen. Bize afiyet olsun arkadaşlar.
Yalnız şunu da söyle.
Neyi?
Böyle yiyenler, içenler çöplerin en sonunda
Aynen. Evet. Çevreye duyarlı olalım. Çevremizi temiz tutalım. Sokak hayvanlarına su bırakalım, mama bırakalım.
hayvanları sevelim. Evet.
Çevreyi kirletmeyelim. Her vatandaşın bunları yapması lazım. Aa benimki vişneymiş. Ben 2 tane bundan aldık sandım.
Yok yok. Biri
Hadi afiyet olsun. Ben niye epeydir yapmıyorum? Herkes nasibini yermiş. Görüyorsunuz değil mi? Birdenbire yanımıza geldiler. Hadi alın. Afiyet şifa olsun. Çok mu büyük atıyor? Gerçi ufak da kopmuyor. Anam nasıl yiyorlar bari ama koparamıyorlar.
yok. Bunlar öyle parçalar.
Ay nasıl yiyorlar. Ey kurban olduğum Allah. Ezan da okunuyor, ikindi ezanı. Bak bir tane beyaz var. Şu beyazı görünce aklıma ne geldi biliyor musun? Yozgat'ta hatırlıyor musun? Bakmıştık beyaz. Camımıza gelmişti.
Ya şimdi şey diyenler olabilir. Hani niye gözleme attınız? Niye şöyle böyle? Yanımızda arpa taşımıyoruz. Yani onlar kendi istedi.
Yani evet.
Geldiler.
Ama nasıl geldiler oradan? Bak korkuyorlar. Alın alın.
Ya herkes nasibini yiyor. He, onu diyordum. Yozgat'ta izleyenler bilirler. Beyaz güvercin bakmıştık. Camımıza gelmişti.
Bir tane daha geldi.
Bir hafta mı bakmıştık?
Ya ondan sonra bir tane daha geldi, hatırlıyor musun?
Aynen, annem bizdeydi o dönemde. Annem gelmişti kalmaya Yozgat'a. Şunu görünce. Ya. Buralar boş. Artık okullar açıldı ya. Şunları da alın. Hadi al. Barış onları yerler herhalde. Sen yukarı atıyorsun. Aşağıdakileri bıraktılar. Neyse onu bitirirler bence.
Yani bizim yemek yediğimizi nasıl anlayıp şuradan geldiler?
Gerçekten nasıl geldiler? Keşke gelişlerini görseydiniz.
Ona ne diyeceğim?
Bir de grup halinde geliyorlar. Hepsi gitti. <laughs> Nasıl güzel ya. Dünden beri çok iyi geldi de bunları uçurmayayım. Şöyle dolaşayım. Yesinler, rahatlarını bozmayayım. Değil mi? Eve geldik. Hanemize 2 ilaç daha eklendi. Bunu içiyordum. 25 miligramlığa çıkarıldı. Migren için. Ve demir eksikliğim var. Bunu da verdiler. İkisinden de bir ay sonra kontrol. Şimdi hemen tatlımı yapayım. Hemen şunu da yapayım. Bu böyle değildi. Barış Bey hemen bir kaşık çaldı. Krem şantiyi bir bardak sütle, bir çay bardağı sütle açtım. Aslında bunu bu sefer şeyle deneyecektim. Magnolia kremasıyla. Bir de içine krema koyacaktım ama sonra dedim ki bir de Barış sevmez. O çünkü bu şekilde seviyor. Şimdi güzel çırpayım. Etimekle buluşturup hemen dolaba yollayalım. Krema çok güzel oldu. Sana ne oldu? Tövbe, her şeyimiz elimizde kalıyor yalnız ha. <laughs> Barış. Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Bismillahirrahmanirrahim. Şaka mı bu? Krema tam istediğim gibi oldu.
Benim de. <laughs>
Senin zaten.
Hayır, benim de tam istediğim gibi oldu.
He, <laughs> ben de seni diyorum zaten. <laughs> Tam istediğin gibi oldu dedim. Sen istediğim anladın değil mi? Zaten tadına baktı. Böyle katı güzel oluyor.
Artık var ya bu spatulalar sayesinde tencere şey olmuyor da dibini sıyıramıyoruz. <laughs> Ne diyorsun Barış?
Aynen.
Bak dip kalmadı. Üzerine Hindistan cevizi İnşallah akşam çayına kadar soğuyacak. Şimdi üstümü yeniden giydim. Az önce misafirlerimiz geldiler. Koltuk takımını çok beğendiler. Yarın alacaklar nasipse tabii ki. Onda anlaştık ama bizim <laughs> koltuk yok ortada daha. Neyse bakalım şimdi Yaren'in kot ihtiyacı varmış. Dedik yemekten önce zaten bir şeyler hazırlayacaktım. Apar topar AVM'ye gideceğiz. Mavi Cins'ten Yaren'e kot bakacağız. Ben gelmeyeyim dedim ama baba kız illa sen de gel dediler. Gidiyoruz arkadaşlar. İlk Mavi Cins'e bakacağız. Şöyle Mavi Cins'e geldik. Fiyatları ne olmuş Yaren? Nasıl alacaksın mı? Dur ben vereyim. 1199. Fiyatlarını da çekeyim diyeceğim ama göremiyorum arkadaşlar. Şu 1200'dü. Ama öyledir genelde. Ha, ne kadar? O 1099 mesela. Yaren'in baktığı 1200'dü. Ama onu da çok beğenmedi gibi de bakıyor şimdi. İndirim var bazı ürünlerde. Yaren'e seçtiğim kot, yani Yaren'in giydiği ve üzerinde çok güzel durdu. Biz çok beğendik. Bu şekilde arkadaşlar. Güzel günlerde kullansın. Eve geldik. Hemen Tansit aldım. Böyle midem bir ekşidi. Niye bilmiyorum. Fiyatı da 1200 TL. Güle güle kullansın inşallah. Tatlı nasıl çıktı? Bunu biraz bozdum ama kendime koymadım. Niyeyse böyle bugün bir midemde şey oldu. Yanma oldu. Çok şey kullandım ya ben. Kas gevşetici ondan oldu sanırım. Evet. İkinci çayımız arkadaşlar. Yemeğimizi yedik. Ondan sonra duşumu aldım. Yaren girmişken ben de dedim oraları temizleyeyim. Şimdi kafamda havlu. Dedim çay faslına geçelim. Yanına fıstık falan da istemedi benimkiler. Aslında mısır patlatsam hiç yok demezlerdi ama sorarım artık ona göre.
Çayımızı içelim. Böyle şey var, bir yanma var midemde. Bir şey dokunur da hani böyle yanar ya. Ne bileyim tekrardan böyle gastrit falan olmasın da. Evet arkadaşlarım. O zaman bize afiyet olsun. Vedamı burada yapsam mı? Aynen burada yapayım arkadaşlar. Çünkü kafamda havlu var. Evet, bugün izlediğiniz gibi hastaneye gittim. Geldik. Çarşılara indik. Yani Kozlu'ya. Koltuğumuz satıldı. Yani büyük bir olasılıkla yarın geliyorlar. Biz de yarın koltuk bakacağız eşimle beraber. Sabah başka işlerim de var tabii. Daha sonra Yaren kot aldı. AVM'ye gittik falan derken bugünü de böyle bitirdik. Umarım inşallah sıkılmadan keyifle izlemişsinizdir ve Barış Bey'in en sevdiğini yaptık. Bugünlük benden bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Rabbime emanet olun. İnşallah kısmetse yarın burada tekrar buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.